Ecco Homo, kişi nasıl kendisi olur? Friedrich Nietzsche. İnsanca, pek insanca. 1. İki ekiyle birlikte insanca, pek insanca bir kriz anıdır. Özgür ruhlar için bir kitaptır. İçindeki her bir cümle neredeyse bir yengidir. Bu kitapla yaratılışıma ait olmayan her şeyden kendimi kurtardım. İdealizm bana aykırı. Başlıkta ideal şeyleri gördüğünüz yerde ben insanca, pek insanca şeyler görüyorum der. İnsanı ben daha iyi bilirim. Özgür ruh deyimi burada tek bir anlama gelir. Özgürleşmiş, kendini yeni baştan bulmuş ruh demektir. Sesin tonu, tınısı tamamen değişmiştir. Kitabı zeki, soğuk, zaman zaman da sert ve alaycı bulur insan. Soylu beğeniye ait kesin bir tinsellik, tutkulu bir akıntıda başını yukarıda tutmak için sürekli bir mücadele veriyor gibi görünür. Bu bağlamda kitabın 1878 yılında yayınlanmasının özrü olarak Voltaire'in 100. ölüm yıldönümüne denk gelmesi bir önem taşımaktadır. Çünkü Voltaire kendinden sonra yazanların aksine aynı benim gibi düşün alanında büyük bir kişiydi. Yazılarımın birinin üzerinde Voltaire ismi vardı ve bu kendime doğru olan gerçek bir ilerlemeydi. Yakından bakılırsa idealin yuva kurduğu tüm o köşe bucakları, kalelerini ve sığınaklarını bilen acımasız bir ruhu burada görecektir. Elimde ışığı hiç sönmeyen bir meşaleyle idealin yeraltı dünyasını aydınlattım. Savaş bu ama barutsuz ve dumansız. Ne savaşçı pozlar, ne coşkunluk, ne de kırık kollar ve bacaklar var. Tüm bunların hepsi yine de idealizm olurdu. Hataları bir buzun üstüne koyuyorum. İdeal daha fazla karşı koymuyor. Sadece donuyor. Burada mesela deha donuyor. Biraz ilerisinde Aziz. Kalın buzun altında kahraman donuyor. Nihayetinde sözüm ona kanış dedikleri inanç donuyor. Acıma da gözle görülür şekilde soğuyor. Kendiliğinden şey neredeyse her yerde donuyor. 2. Bu kitabın başlangıcı ilk Beyrut Festivali'nin yapıldığı haftalara denk gelir. Orada çevremi saran her şeye karşı duyduğum yabancılık kitabın ön koşullarından biridir. O zamanlar yoluma ne tür görünümlerin çıktığını bilen herkes bir gün Beyrut'ta uyandığında nasıl hissettiğimi tahmin edebilir. Sanki bir rüyada gibiyim. Neredeydim acaba? Hiçbir şeyi tanımıyordum. Az kalsın Wagner'i bile tanımayacaktım. Boşuna anılarım içinde bulmaya çalışıyordum. Tribschen uzaktaki bir mutluluk adası. En ufak bir benzerlik bile yok. O eşsiz temel atma günleri kutlamaya gelen o küçük seçkin grup. En ufak bir benzerlik yok. Ne olmuştu? Wagner Almanca'ya çevrilmişti. Wagnerciler Wagner'in ustası olmuştu. Alman sanatı, Alman ustası, Alman birası.
Biz diğerleri Wagner sanatının ne tür arı sanatçılara, ne tür kozmopolit bir beğeniye yöneldiğini çok iyi bilenler, Wagner'i yeniden Alman erdemleriyle süslenip püslendiğini görünce çılgına dönmüştük. Wagnerciyi tanıdığımı sanıyorum. Onların üç kuşağını da bilirim. Ta Wagner'i Hegel'le karıştıran rahmetli Brendel'den Wagner'i kendileriyle karıştıran Beyrut Blatter'in idealistlerine kadar. O güzel ruhların Wagner hakkındaki her türden iftiralarını duydum. Krallığımı veriyorum tek bir akıllıca söz için. Gerçekten de insanın tüylerini diken diken eden bir topluluk. Nol, Pol, Kol, sonsuza dek süren bir incelik vesaire. Aralarında her türden insan vardır. Yahudi düşmanına varıncaya dek. Zavallı Wagner, başına gelmeyen kalmadı. Keşke domuzların içine düşseydi. Ama Almanların içine düşmek. Gelecek kuşakların iyiliği için gerçek bir Beyrutlunun içini doldurmalı ya da daha iyisi onu ispirto içinde saklamalı. Çünkü burada eksik olan esprittir. Yazar burada sprit kelimesini hem ispirto hem de esprit olarak kullanarak kelime oyunu yapmıştır. Altın Ada Alman devletinin üzerine kurulduğu esprit işte böyleydi. Ama yeter, aniden her şeyin ortasında sevimli bir Parisli beni avutmaya çalışmasına rağmen birkaç haftalığına oradan kaçtım. Bunun kaçınılmaz bir durum olduğunu anlatan bir özür telgrafı çektim Wagner'e. Böhmerwald ormanları içinde gizli kalmış Klingenbrunn denen bir köyde melankolimi ve Almanlara duyduğum küçümsemeyi yanımda taşıdım ve arada sırada saban demiri genel başlığı altında defterime bir iki satır yazdım. İnsanca, pek insanca da görüleceği gibi keskin psikolojik incelemelerdi bu cümleler. 3. O zaman içimde çözüme ulaşan şey Wagner'le aramdaki bozuşma değildi. İçgüdülerimin toptan saptığını hissettim. Yanılgılarım, ister buna Wagner deyin, ister Basel'de profesörlük olsun, bunların hepsi sadece bir belirtiydi. Üzerime bir sabırsızlık çöktü. Hemen o anda zamanımı nasıl boşa harcadığım, görevimle kıyaslanınca tüm filolojik yaşamımın nasıl işe yaramaz, nasıl öylesine olduğu korkunç bir şekilde kafama dank etti. Bu yanlış alçak gönüllülüğümden hemen utandım. Geride bıraktığım 10 yıl içinde ruhumun beslenmesi tamamen durmuştu. İşe yarar hiçbir şey öğrenememiştim. Bilginliğin toz bağlamış ıvır zıvırlarına ait bir sürü saçmalığı unutmuştum. Klasik şiirlerin ölçüleri içinde büyük bir titizlikle ve görmeden sürünürken işte başıma gelen buydu, kendimi açlıktan bir deri bir kemik halde görüp kendi kendime acıyordum. Bilgilerim arasında gerçekler kesinlikle yoktu ve idealistler ise beş para etmiyordu. İçimi beni tamamen yakıp kavuran bir susuzluk vardı. Ondan sonra fizyoloji, tıp ve doğa bilimleri dışında hiçbir şeyle uğraşmadım. Hatta tarihsel incelemelere bile görevim beni zorla sürüklediği zaman döndüm.
O zaman içgüdülerime aykırı olarak insanı kendine bağladığını tahmin ettiğim o meslek dedikleri etkinlikle boşluk ve açlık duygusu içinde uyuşturucu yerine geçecek, örneğin Wagner sanatı gibi bir sanat bulup kendini uyuşturma gereği arasındaki o bağlantıyı ilk o zaman sezmiştim. Çevreme daha dikkatli bakınca aynı böyle tehlikeli durumda bulunan pek çok genç gördüm. Doğaya aykırı bir olay hiç şaşmadan bir ikincisini getirir ardından. Almanya'da Alman devleti içinde açık konuşmak gerekirse pek çok insan erkenden kendi yolunu seçmeye karar verir ve sonra da bu yükün altından kalkamayıp eriyip gider. Bu tip insanlar Wagner'i bir afyon gibi isterler. Kendilerini bir anlığına da olsa unuturlar. Ne diyorum ben? 5-6 saattir. 4. O zaman içgüdüm başkalarına uymaya, uysallığa ve kendimi onlarla bir tutmaya kıyasıya direndi. Önceleri bilgisizliğim, genç oluşum yüzünden içine düştüğüm ama sonra görev duygusu denilen yükümlülük yüzünden bağlanıp kaldığım bu uygunsuz bensizliğe saplanmaktansa her türlü yaşama, uygun olmayan koşullara, hastalığa ve yoksulluğa razıyım. O sırada babamdan geçme kötü bir kalıt tam zamanında imdadıma yetişti. Buna öylesine şaşırdım ki tam uygun zamanda gelen bir erken ölüm uyarısıydı bu. Hastalık beni yavaş yavaş özgür kıldı. Beni bozuşmalardan, şiddetten ya da hoş olmayan davranışlardan kurtardı. Kimsenin o zaman bana karşı niyetinde bir değişiklik olmadı. Hatta sevgileri daha da arttı. Ayrıca hastalık tüm alışkanlıklarımı tümden değiştirme hakkı verdi bana. Unutmama izin verdi. Emretti. Sırt üstü yatmak, aylaklık etmek, beklemek ve sabırlı olmak onun gerekliliğiydi. Ve bu düşünmek demekti. Gözlerim tek başına kitap kurdu olmaya son vermeye yetti. Filolojiyi de bıraktım. Kitaplardan kurtulmuştum. Yıllarca hiçbir şey okumadım. Şimdiye kadar kendime yaptığım en büyük iyilik bu oldu. Sürekli olarak başka benlikleri dinlemekten, okumak bu değil midir? Tamamen derine inmiş, sesi soluğu kesilmiş benliğim yavaş yavaş uyandı. Çekingen ve şüpheciydi. Ama en sonunda yeniden konuştu. Hayatımın en hasta ve en acılı dönemlerinden duyduğum mutluluğu bir daha hiç duymadım. Bu kendime dönüşümün anlamını kavraması için insanın tan kızıllığına ve gezgin ve gölgesine bakması gerekir. En yüksek anlamda bu bir iyileşmeydi. Gerisi bundan sonra geldi. 5. İnsanca, pek insanca, yüksek şarlatanlığa, idealizme, güzel duygulara ve diğer kadınca ne varsa aniden bir son vermek için kendi kendimi sıkı sıkıya disipline ettiğim düzenin bu anıtı Sorrento'da yazıldı ana hatlarıyla. Tamamlanıp son halini alması ise Sorrento'dan daha elverişsiz koşullara sahip bir Basel kışı sırasında gerçekleşti. O zaman Basel Üniversitesi'nin öğrenci ve bana çok bağlı olan Bay Peter Gast gerçekten kitabın sorumlusudur.
Başım sargılar içinde ve acı çekerken ben söyledim, o yazdı ve de düzeltmelerini yaptı. Ben sadece kitabın yazarıyken asıl yazar oydu aslında. Kitabın bitmiş halini elime aldığımda hasta birinin derin şaşkınlığı içinde diğer şeylerle birlikte iki kopyasını Beyrut'a gönderdim. Mucizevi bir rastlantı sayesinde tam o sırada Parsifal'in güzel bir kopyasını bana Wagner göndermişti. Kiliseler danışmanı Richard Wagner'den sevgili dostu Friedrich Nietzsche'ye. İki kitabın çakışması. Uğursuz bir ses çıkacakmış gibi geldi bana. Sanki iki kılıcın çarpışmasına benzemiyor muydu? Her halükarda bunu sadece ikimiz duyumsadık. Çünkü ikimiz de sustuk. O zamanlar ilk Beyrut Blatter'in ilk sayısı çıkmıştı. Neyin tam zamanı olduğunu anladım. İnanılmaz bir şey. Wagner sofu olmuştu. 6. 1876. O sırada nasıl görüyordum kendimi? Ödevimi nasıl muazzam bir kesinlikle kavramıştım. Evrensel tarihiyle tüm kitap buna şahittir. Özellikle bir bölümde bunu kesin bir dille ifade eder. Ancak burada içgüdüsel kurnazlığımda ben sözcüğünden kaçındım. Bu sefer Schopenhauer ya da Wagner'e değil, dostlarımdan biri olan seçkin Doktor Paul Rie'ye dünya tarihine geçecek bir ün bağışladım. Neyse ki kendisi de anlayışlı biriydi. Diğerleri öyle anlayışlı değillerdi. Okurlarım arasında umutsuz vakalar vardı. Mesela tipik Alman profesörünü şundan tanırım. Okuduğu bir bölüme bakarak tüm kitabı yüksek bir realizm olarak yorumlayacaklarını sanırlar kendisini. Aslında o bölüm dostumun 4-5 cümlesiyle çelişmekteydi. Bu konuda ahlakın soy kütüğünü okuyabilirsiniz. Bölüm şöyle diyor. En cesur, en katı düşünürlerden biri, Ahlaki Duyguların Kökeni Üzerine adlı kitabın yazarını, Nietzsche'yi ilk ahlak karşıtı olarak okuyun. İnsan davranışlarını keskin ve kararlı bir şekilde analiz etmekle ne sağladı? Töresel insan anlaşılır dünyaya doğal insandan daha yakın değildir. Çünkü anlaşılır bir dünya yoktur. Tarihsel bilginin tüm değerlerin yeniden değerlendirilmesini okuyun. İleride bir gün belki 1890'da. Çekiç darbeleriyle sertleştirilip keskinleştirilen bu cümle insanlığın metafizik ihtiyacının kökeninde yatan bir balta görevi görür. Bunun insanlık için bir nimet mi yoksa bir lanet mi olacağını kim söyleyebilir? Ancak ne olursa olsun tüm önemli sonuçlarıyla verimli ve aynı zamanda korkunç olan bu cümle tüm büyük bilgiler gibi çifte yüzüyle dünyaya bakıyor. Bu bölümün sonu. Dinlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız.